Soru bu değerli kardeşlerim. Adam Hazreti Mehdi'ye inanmıyor. Mehdi'nin gelişine inanmıyor. Diyorsun ki niye inanmıyorsun? Diyor ki hadisleri Buhari Müslim'de geçmiyor. Tamam. Buhari Müslim'de geçseydi kabul ederdim manasına geliyor değil mi? Sen diyorsun ki Nuzul-u İsa, Hazreti İsa'nın yeryüzüne ineceği hadisleri Buhari ve Müslim'de geçiyor. Diyor ki ben ona da inanmıyorum. O da Kur'an'da geçmiyor diyor. O da Kur'an'da geçmiyor. Buna biz ne cevap verebiliriz? Burada bir cevap vermemizi kardeşimiz istedi. Dedi ki sonraki arkadaşlarla dinleteceğim kaseti falan. Rica üzerine biz de biraz konuşalım. Birincisi, dinimizin yegane kaynağı Kur'an değildir. Kur'an tek başına değildir. Kur'an dinimizin büyük kaynağıdır. Bütün kaynaklar Kur'an'a dönüyorlar ama Kur'an tek başına kaynak değil. Resulullah'ın sünneti de dinimizin kaynağıdır. Aslıdır, temelidir. Dinimizin kaynağı icmadır ve kıyastır. Bu dört usulda ümmetin birlik ve beraberliği var. Bütün ulemanın hemen hemen kahir ekseriyet alimlerin dinimizin kaynağı Kur'an, sünnet, icma ve kıyas. İcma ve kıyas da Kur'an ve sünnete dönüyor. Sünnet de Kur'an'a dönüyor. Biz Kur'an'ın emriyle Resulullah'ı dinliyoruz. Haberlerini tasdik ediyoruz. Geçen gün Şer T V'de, Hilal dedikleri Şer T V'de televizyonda biri konuşuyordu. Bakınız ayeti nasıl geliyor. Ati'ullaha ve ati'ur rasule ve ulul emri minkum. Diyor hepsiyle diyor Kur'an'ı dinleyin. Ati'ullah diyor Allah'ı ve Kur'an'ı dinleyin. Bilmiyor adam. Ati'ur rasule diyor Kur'an'dır. Ulul emir de diyor Kur'an'dır. Ya Arapça bilen kargalar güler bu, bu topluma ya. Atfu şeyi ala nefsihi dilde olmaz ya. Ben dese ki Muhammed ve Ahmet geldi, ikisi de Muhammed'tir. Bir kişi geldi. Ne dersiniz Türkçe'de? He? Kim var sizde? Talha Hoca ile İbrahim Hoca var. Geldi ki Talha Hoca. Ya İbrahim Hoca da Talha Hoca'dır. İbrahim, Talha Hoca da İbrahim Hoca'dır. Böyle bir şey olur mu ya? El atfu tüfidül muğayere diye bir kaide vardır yani. Arapça bilmedikleri için. Ati'ullah, Allah'a itaat edin. Ben nasıl Allah'a itaat edeceğim ki? Allah görünmeyen bir varlıktır zaten. Ben onu da işitmiyorum. Allah'a itaat edin, Kur'an'dır. Tartışmasız. Yani Kur'an'a itaat edin. Resulullah'a itaat edin. Resulullah hayattayken konumu belli. Vefatından sonra da sünnetidir. Ulul emir de Müslümanlardan Müslümanlar başına geçen yöneticilerdir.
Yok. Hepsi de birdir yani. Hepsi de Kur'an'dır diyor. Böyle bir sapık bir yaklaşım özellikle gençlerin önüne e, koyuyorlar. Gençlerimiz de iyi niyetli ve bunun bunların e, zehirli e, niyetlerinden haberleri yok. İkinci konu, e, sünnetin bütün kaynağı Buhari ve Müslüm'dür diye diyen tek bir alim yeryüzünde yok. Sadece sahih sünnet, Resulullah'tan gelen hadisler Buhari ve Müslüm'de geçiyor demek doğru değil. Asla doğru değil. Sünnetin kaynakları yüz yirmi bir tane kaynak var. Birinci göbek. Mesanid var, maacim var, ecza var. Sünnen kitapları var, sahih kitaplar var. Buhari ve Müslüm'ün özelliği kendileri Resulullah'ın sahih sünnetini toplamışlar. Hepsini değil. Meşhur, ümmetin icmaıyla, ümmetin icmaıyla kabul edilmiş sünneti toplamışlar sadece. Bunun bir özelliği var. Buhari ve Müslüm. Buhari demiş ki sahih hadislerin çoğunu kitabıma almadım. Demiş ki sahih hadisin çoğu kitabıma almadım. Tarihul Kebir kitabı vardır. Orada birçok hadise sahih diyor. Tarihul Avsat ve Sahih kitapları var. Orada birçok birçok hadise rivayet ediyor. Sahih diyor. El-Edeb-ül Müfred Buhari var. Orada sahih dediği hadis kitabında yok. Almamıştır kitabına. İmam Buhari, Tirmizi ve diğer öğrenci yoluyla birçok hadislere sahih dediği halde kitabına almamış. Ona dediler ki, dedi ki وَدَعْتُ فِي كِتَابِ مَا أَجْمَعُ عَلَيْهِ. Ümmetin alimleri, hadis alimleri icmayla kabul ettiği sünneti bu kitabıma koydum. Yoksa sahih hadisler sadece Buhari'de ve sadece Müslim'de diyen kimse çıkmamış. Biri çıktı Nisabur'da üçüncü asırda sadece Buhari ve Müslim'deki hadise sahihtir deyince İmam Hakim çıktı El-Müstedrek adlı kitap yazdı. Buhari ve Müslim olmayan sahih hadisler diye kitap yazdı. Ona bir cevap verdi bir kitapla. Dört mücellet kitap yazdı ona. Buhari ve Müslim dışında sahih hadisler olduğunu yazdı. Diğer sahih kaynaklarımız İbn-i Hibban'dır, İbn-i Huzeyme'dir, Addiya el-Makdisi'dir. İmam Hakim, Buhari ve Müslim bu beş alim, altı alim yapıyor. Altı e, hadisin en büyük alimleri sahih hadisleri toplamışlar sadece. Müsned-i Ahmed bin Hanbel'in tümü sahih değildir. Ahmed bin Hanbel demiş ki müsnedimdeki bütün hadisler sahihtir. Tirmizi dememiş ki benim sünenimdeki bütün hadisler sahihtir. Ebu Davud dememiş ki benim sünenimdeki bütün hadisler sahihtir. Sadece sahih topladım. İbn-i Mace bunu dememiş bize. Kütüb-ül Arba'a dediğimiz bu dört kitabın konumu farklı. Buhari ve Müslim farklı.
Ulema kaide koymuş. Buhari ve Müslüm'ün rivayet ettiği kişiler cavazul kantara, ölçüyü aştılar. Kimse bunları ölçüye daha getiremez. Yani Süfyan İbni Uyeyne'yi kimse ölçüye getiremez. Hocası Zühri'yi kimse ölçüye getiremez. Urvet İbni Zübeyir, ya Hazreti Ayşe annemiz Resulullah'tan işitmiş mi, işitemiş mi, inanalım inanmayalım mı? Böyle bir şey yok ümmette. Ayşe annemiz söylemişse, ondan da ravi sikaysa, güvenliyse olay bitmiştir. Biri geliyor, değerli kardeşlerim, olayı çarpıtıyor. Bakınız, bunlara bir cevap verelim. Geçenlerde televizyonda dediler ki üç yüz yıl sonra sünnet yazıldı. Sizlere dört alimin adını vereyim, hepsi de kitap yazmışlar. Buhari var mı elimizde? Gençler, Buhari var mı? Tabii Buhari'nin hocası Ahmed bin Hanbel'dir. Ahmed bin Hanbel'de kitabı var mı? Müsned. Buhari'deki hadislerin hemen hemen yüzde doksan dokuz nokta dokuz Müsned'de var zaten. Bazıları Ahmed bin Hanbel'de işitmiş, bazıları diğer alimlerden işitmiş. O hadisler metinleriyle var. Tayyip, Ahmed bin Hanbel hocası var mı? İmam Şafii. İmam Şafii'nin kitabı var mı? El-Ümm kitabı var. Kim okumuş El-Ümm kitabı? Okuyan anlayamaz. Türkiye'de İmam Şafii'nin yazdığı El-Ümm kitabı anlayan hiç kimse yok. Doğu'nun en büyük ekoları diyor ki biz anlayamıyoruz yani. Onun yazdığı dil, edebi dil, o bin iki yüz önceki Arapça dili var ya, sen otuz yıl önce Osmanlıcayı, yüz önce Osmanlıcayı anlamıyorsun sen. kırk yıl önce yazılan bir gazeteyi anlamıyorsun birçok insan yani. bin iki yüz önce yazmış bir eseri, İmam Şafii'nin kalemi çok yüksek edebi ve alimler üzerinde kamus sözlük yazmışlar. İmam Şafii'nin sözlükleri var. Dil bilgileri çok büyük alimler. Peki İmam Şafii'nin kitabı var mı? Var. Peki İmam Şafii'nin hocası kim? En meşhur hocası İmam Malik değil mi? Peki İmam Malik'in Muvatta kitabı var mı? Onlar diyorlar ki bu, bu sünnet yazılmamıştı, Buhari yazdı. Ya Buhari'den önce hocası Ahmed Muhammed yazmıştı. Ahmed Muhammed'den önceki hocası Şafii yazmıştı. Şafii'den önceki hocası İmam Malik yazmıştı. Ya bu dört göbeği niye görmüyorsun? Niye bunu otomu anlatmıyorsun? İbn-i Mace'nin ölüm senesini alıyor, üçüncü asırda yazıldı diyorlar. Arkadaş iftira atmayın tarihimize. İnanmıyorsan inanma, git Hristiyan ol. Haç taşıyorsan beni ilgilendirmez. Ama iftira atma. Müsned'i ilk yazan, hadisleri ilk yazan İmam Zühri'dir. Bugünkü senette. Ölüm senesi yüz yirmi beş.
Müsnedi var, siyer kitabı var. Kendisi yazdığı. Eban İbni Osman, Hazreti Osman'ın oğlu siyer yazmış. Ölüm senesi yüz bir. Ömer bin Abdülaziz sünneti yazdırdı. Bütün alimlere sünneti yazın. Ölüm senesi yüz iki. Hicri yüz iki. Bunu böyle bir çarpı, çarpıtma var ya. Bunlar bu şekilde bu ümmeti dalalete düşürüp ümmete savaş açıyorlar arkadaşlar. Bakın İmam Malik Muvatta kitabını yazdı. El-Muvatta. Muvatta'nın manası el-Musehhel. Kolay. İmam Malik döneminde diyor ki, İmam Malik'in kendisine geliyor ki yetmiş tane yazılı sünnet var, adı Muvatta. Sadece Muvatta ismini taşıyan yetmiş kitap var ya. İmam Malik'e diyorlar ki senin kitabın, senin yazacağın bir kitabın ne değeri olabilir ki? Bak yetmiş tane yazılı kitap var, senden önce yazmışlar. İmam Malik diyor ki مَا كَانَ لِلّٰهِ بَقِي. Allah için olan kalır. Bu kitap, bu, bu, bu sünnet böyleydi ya. Zühri sahabe öğrencisi müsned yazmış. İmam Malik Muvatta yazmış. Öğrencisi İmam Şafii El-Um yazmış. Ahmed bin Hanbel Müsned yazmış. İmam Buhari öğrencisi As-Sahih yazmış. Ayıptır ya. Tarihimizi böyle çarpıtıyorlar değerli kardeşlerim. Sünnet koruma altında, bizlere Kur'an-ı Kerim'i koruyan, muhafaza eden, ezberleyen, anlatan aynıları bu hadisleri bize anlattılar. Bizlere namazı anlatan bu hadisleri bize anlattılar. Bizlere nasıl oruç tutacağımızı anlatan kişiler Resulullah'la ilgili Resulullah'ın sünnetini bize aktardılar. İkisi arasına fark koymak, namazı kabul ediyorum ama kıyametin alametleriyle ilgili rivayetini kabul etmiyorum. Ayşe dese Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iki rekat sünnet kılardı evimde, kabul ediyorum. Ayşe dese ki peygamber evimde şunu söyledi, yok diyor, ben bunu kabul etmem. Neye göre kabul etmiyorsun? Neye göre kabul ettin? Kural yok, kıstas yok, terazi yok ellerinde. Akılları neyi kabul etse. Geçen gün sünneti inkar eden bir profesör dinledim. Yemin billah üç tane uyduru hadis söyledi. Üç tane uyduru hadis. Sahih hadisleri inkar etti, uyduru hadislere sahih dedi. Çünkü o uyduru hadisler, sözler berraktır, çekicidir, caziptir. Onun havasına göre uydurmuşlar. Uyduranlar da çok zeki insanlar. Neyi uyduracaklarını, insanı nasıl kandıracaklarını çok iyi biliyorlar bunu. Sahih hadis gelince kabul etmem.
Peygamberler arasında faziletli, fazilet olduğu peygamberlerin bazıları bazıları üstündür diye diyor ki bu konuda bazı rivayetler de gelmiştir. Biz bunları diyor kaleye bile almıyoruz. Çünkü diyor Kur'an'a aykırıdır. E tabi Kur'an neyine aykırıdır? La nuferriku beyne ahadin min rusulih. Peygamberler arasında hiçbir fark koymayız. E Kur'an-ı Kerim diyor ki tilke rusulu faddalna ba'dhum ala ba'd. Biz peygamberi birbirine üstün kıldık diyor. Bazı peygamber bazı peygamberler üstündür diyor. Kur'an öyle diyor. Kur'an-ı Kerim diyor hepsi bir bütündür. Allah'ın kelamı arasına diyor ayrıntı koydular, ayrışma koydular, birbirine üstün kıldılar. Ve bunun üzerinde felsefe yapıyor, siyaset yapıyor. Allah'tan korkun, ben size soruyorum. Kul huvallahu ahad suresiyle Tebbet Yede suresi bir mi? Ben size sorayım. Ayeti Kürsi okuyan, Allah'ı tanıtan bir, bir ayet, Allah'ın büyüklüğünü, azametini anlatan bir ayet. Bir ayette müdhammeten. İkisi aynı mı? O da ayet, bu da ayet ama ikisi aynı mı? İkisi aynı mesaj mı veriyor? Böyle bir şey olur mu ya? Bir cumhurbaşkanı konuşunca sözlerinde bir saat konuşuyor, çok önemli mesajlar vardır. Bunu en iyisi kim bilir? Gazeteciler en önemli mesajlarını alıp onun üzerinde siyaset yaparlar, gündem oluştururlar falan. Hepsi de Cumhurbaşkanı sözleridir. Demezler mi en önemli sözü buydu? Dikkat çeken sözü buydu. Şu konu tartışmaya değer. Biz demiyor muyuz? Cumhurbaşkanı kızıyor mu? Niye benim şu sözümü tartışmıyorsunuz? Ben şunu da söyledim. Şu da benim ağzımdan çıktı. Böyle bir şey yok yani. Çünkü konuşma, konuşmanın metinleri, kelimeler birbirinden farklı ya. Kul huvallahu ahad. Allah'ı tanıtıyor bizlere ya. Kur'an'ın üçte biri diyor peygamber. Yok yok bu peygamber bunu dememiş diyor. O zaman diyor kimse Kur'an'ı okumaz. Üçte biri de üç tane Kur'an'ı ahad oku ve Kur'an'ı okuma. Kim bunu demiş sana? Kim bunu sana demiş? Kur'an-ı Kerim e, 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 İhlas suresi Kur'an-ı Kerim'in üçte biri ise diğer ayetleri okumayın, diğer sureyi ihmal edin, unutun. Kim demiş bunu? Kendisi söylüyor. Bir de ne söylediğini bilmiyor. Yemin billah diyorum. Ne söylediğini fazla bilmiyor. Hiç bilmiyor belki de. Yani bu Resulullah'ın sünneti bir bütün olarak kabul etmek, hakkıdır üzerimizde tasdik etmek, onu doğrulamak, sünneti seniyeyi anlamaya e, çalışmak. Peygamberimiz ne demişse o doğrudur. Ne demişse o haktır. Ne demişse o bizim için kaynaktır. En meşhur söz İmam Suyuti söylemiştir. İmam Suyuti biliyorsun yani bu Mısırlı bir alimdir. Memlüklerin son alimi, Osmanlı'nın ilk alimi kabul edilir. O Mısır'ın ilk döneminde Memlüklerin son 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 büyük müçtehit hatta diyenler var ona. Bir Rafızı bir Şii Mısır'a geçiyor. Sünnet-i Seniye'nin hüccet olmadığı, kaynak olmadığı, Kur'an'a aykırı birçok sünnet olduğu böyle bir tartışma açıyor. İmam Suyuti ona bir mektup yazıyor, bir kitap yazıyor, cevap veriyor. Hücciyetü sünne. Sünnetin kaynak olduğu, hüccet olduğu, bizi bağladığı kitabı yazıyor. Ve kitabında böyle diyor. İbn Hazm, İbn Salah ve birçok alimden e, rivayet getiriyor. Diyor ki ümmet icma etmiştir. Sünnet-i seniyeyi hüccet kabul etmeyen mürtettir, kafirdir, dinde yeri yok. Sünnet-i seniyeyi hüccet, bağlayıcı kabul etmeyen Yahudi ölse, Hristiyan ölse hiç fark etmez bizim için. İmam Suyuti kitabı matbudur, mütedavel dediğimiz ellerimizin altındadır ve benim kütüphanemde de vardır. Her yerde onun yazdığı kitap vardır yani. Yani Müsned-i Ahmed bin Hanbel'de geçmiyor diye e, biz hadisi kabul etmeyecek miyiz? Yoksa İbn-i Mace'de geçmiyor diye Müslüm'ün rivayeti kabul etmeyecek miyiz? Müslüm'ü kabul edip de Buhari'de geçiyor diye kabul etmeyecek miyiz? Böyle bir şey olur mu? Geliyor diyor ki bu hadis niye Buhari'de geçmiyor? Kardeşim sağlam senetlere Buhari'ye ulaşmadı. Olabilir mi? Olabilir. İmam Şafii kaide koymuş ki bir kişi Resulullah'ın bütün sünnetini ihata etmez. Bir kişi Resulullah'ın bütün sünnetini bilmez. Çoğu bilen var, azı bilen var, hiç bilmeyeni de var. Bu hadis Buhari'de geçmiyor diyor. Niye Buhari almadı? Yani Müslüm aldı diye uydurur mu? Müslüm'de geçiyor diyor ki Müslüm'de geçmiyor. Niye diyor Ebu Davud'da geçiyor, niye Müslüm'de geçmiyor şimdi? Maalesef e, kendi kendilerini kandırıyorlar. Burada çok dikkatli olalım. Çok çok dikkatli olalım. E, de, geçen hafta size bir teşbih yaptım. Balın üstünde kaymak, kaymağın altında ne var? Zehir var. Kulağa hoş gelen, insanların dikkatini çeken ve dinin temelini yıktığının farkına varmazsın. Euzu billah, euzu billah. Ee, Sahih Buhari ve Sahih Müslim'e çok ciddi bir saldırı var şu anda. Buhari ve Müslim'ü e, devre dışı bıraktıklarında Tirmizi, Ebu Davud, Nesai, Müslim Hanbel e, devre dışı bırakmak çok çok daha kolaydır.
Bizimle bidat ehli arasındaki fark Buhari ve Müslim'dir. Kütüb-ü Sitte'dir, Resulullah'ın sünnetidir. En büyük ayrışma biz orada ayrışıyoruz. Bidat ehli Resulullah'ın sünnetini getiririz. Resulullah bunu yasaklamış. O der ki ben dikkate almam, biz de dikkate alırız. Aramızdaki fark Resulullah'ın sünnetine sarılmak, onu yaşamak, yaşatmak. Sünnetin tümü önemlidir yerine göre. Abdest adabı da çok önemlidir, yemek adabı da çok önemlidir. Siyasi boyut çok önemlidir. İnşallah ileride göreceksiniz. Elimizde inşallah çok sayı hadislerle günümüzü aydınlatır. Onun için bu stratejiler bizim kafamızı bulandırdılar. Yarın ne olur, öbür gün ne olur? İnşallah sünnete bakarak geleceği inşallah tahmin ederiz. Sallallahu ala Muhammedin ve aleyhi ve sahbihi ve sellem.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.